Yok. O ne?
Oyun.
Ne oyunu? Denge oyunu mu?
Evet, düşmesin.
Aa, bunu mu oynayacağız? Tamam, çek bakalım.
Ben bir daha çektim. Kalk, düşmedi.
Wow. Çektiklerini kenara koy.
Bak, burada su daha çektim.
Tamam, şimdi ben bir tane çekeyim. Ama korkuyorum. Ben de bunu mu çeksem?
De.
Ben de bunu çektim.
Ya şuna başa gidiyor.
Evet.
Çikolatayım.
<laughs> Evet, hala yıkılmadı. Sıra bende.
Çikolatayı sen de giymedi.
Ben de şunu alayım bari. Neyse.
Hı.
Ha?
Sen de ayar.
Sıra bende mi?
Hı?
Düşürdün ama benim yerime.
Hadi kim?
Neyse, bunu alayım bari. Yıkılmasın bende. Nereden alıyorsun bakayım?
<laughs>
Yıkılmadı.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş.
Heh, aldım.
Almış. İki tane kaldı sıkka.
Tamam.
Ama olsun, ben olsun.
Olsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hmm.
Bir.
Hı, aldım.
Adım. Yedisi yardım ben. Yetişmezse ama şeyim de.
Sen de.
Ben yaptım. Heh! İki. Ya bunlar aşağıya girmeyecek.
Evet.
Bunlar aşağıya girmeyecek hayatta.
Ah, aldım.
Ama yaparsa ben de bunu ayırım. Hadi ben çok bilmiş.
Evet. Aldım.
Ha, hadi.
<laughs> Evet.
Kim adı? Çok. Hı?
Ha.
Hı.
Yine açacaksın. İki çakma.
<laughs>
Hadi. Heh. Hadi.
Evet.
Çekeyim de.
Ben de mi?
Evet, hadi sen de, sen de.
Hmm.
Bir, iki. Abi şeydi.
Hı hı.
Hmm. Ay annem.
Yıkılmadı.
Suna şunu bu yıkamayacak.
Heh, aldım.
Ama su yıkamayacaktı.
Ama benim aldığım da yıkılmadı.
Anne suna su yıkayacak. Niye yıkamayacak o?
Hadi.
Ya suna yıkamayacak o yaptım.
Tamam, bir dahakine alırım. Sıra sende ama.
Ama ben yaptım.
Tamam. Hangisini alayım?
Su yıkamayacak.
Onu mu alayım? Ah.
Aa, o değil su.
O değil, o oyun.
Yine yapalım. Tamam, onu sen al o zaman bana dediğini.
Yok sen sen.
Sen al.
Hadi sana.
Hangisini alacağım?
Ah, onu düzelt, sen düzelt.
Güzel. Dur. Ay nasıldı o?
Su derdi. O yaya odasındaydı.
Güzel oyunmuş Doruk bu. Eğlenceli. Tamam, ben hangisini alayım?
Düşecek mi?
Onu mu alayım?
İki düşerse yaya birisi.
Düştü.
Yani.
Yani.
Yandım ben. Ama devam et.
Hadi yeniden oynayalım.
Yeniden oynayalım. Bir daha kurun.
Evet.
Dur dağıtma.
Bütün savaşsa.
Tamam, onu bu sefer de onunla oyna.
Evet, ben de koymayı istedim. Ben de yapmayı da istedim.
Dur ben yapayım.
Bekle, o hemen yapsın. Ben kaybettim. Doruk bir.
Evet, böyle bir
Hülya sıfır.
Ayası buradan.
İki ay bitti. Bir altı ayda biz.
Ayşe, bu da da birisi benim davadımda. O da Ayşe da benim benim.
Üç atıyordum. Üçü de atıyordum. Üç.
Aferin.
Say.
Doruk, sana hazırladığım için hızlı bitirdik.
Evet, başlayın bakalım kim kazanacak.
Evet. İlk önce savaş. İlk önce ben.
Dur.
Yıkılmadı.
Hey, ben aldım.
Hı hı.
Nereye koy? Bu kimiydi?
Fark etmez.
Bu kimiydi?
O karışık koyabilirsiniz.
Yok açık olmuyor.